Merhaba, ben Mert Balkaş. Vokal kaydı alırken kendini duyuyorsun ve bu dikkatini dağıtıyor. Hadi çözelim. Normalde sinyali tek kanal üzerinden kaydederiz. Diyelim ki insert 1 yazan birinci kanala vokal sinyalini gönderiyorsun. Şu an konuşursan kendini muhakkak duyarsın. Ama bu sinyali başka bir kanala route to this track only diyerek yollarsan işler değişir. Sonrası basit. Yolladığın ikinci kanalı buraya basarak sustur. Ama sinyal kaynağı olan ilk kanal açık kalsın, unutma. Bu mekanizma nasıl çalışır? Sinyali birinci kanal alıyor ve master kanala doğrudan iletiyor. Bu sinyal ikinci kanala yollanırsa master kanala taşıma işini ikinci kanal üstleniyor. Ama farkındaysan ilk kanaldaki sinyal olduğu gibi duruyor. Kaydı alman için gereken sinyal aslında bu ilk kanaldaki sinyal. Dijital örnekleme, yani kaydı FL Studio'ya işleme görevini ilk kanal zaten üstleniyor. Kaynak sinyali taşıyan ilk kanal açık olursa kayıt gerçekleşiyor ama bu esnada aracı görevi gören ikinci kanal susarsa sadece monitoring, yani duyum elde etme işlemi devre dışı kalmış oluyor. Nerede işime yarar? Her ne amaçlı olursa olsun vokalin bazen kendini duyması iyi olmuyor. Beat veya başka tür bir parçaya vokal yapılacaksa ve duyum aşamasında kafalar karışıyorsa kendini duymama çözümü iyidir. Yorum kısmında tartışalım. Vokal kaydı yaparken başka ne tür problemler çıkabilir? Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar.